Evet, bugün T C C iki bin yüz robot ayarını yapacağız. Şimdi referans modunda, referans modunda şuna basılı tutarak kulelerimizi referansa gönderiyoruz. Bu tezgah ekranı, şuna bastığımız zaman robot ekranına dönüyor. Buradan Teach diyoruz. Workload, parça alma. Operate diyor, şuna basıyoruz. P move diyoruz. P move sıfırlama sayfasını açıyor. Şu anda bu sıfırlama sayfamız şurası açık. Buradan edit modunda olacak. Yaklaştırıyorum. Bu sıfır zaten bir kere alınmış oluyor. Dıt sesini duyduğumuz anda kafayı eğiyoruz aşağı şu tuşla. Ondan sonra edit modunu alıyorum tekrar. İniyorum aşağı. Burada hiç ayarlı değil farz edelim tezgah. Şunu aldım. Buradan yavaş aldım. Yavaşça iniyorum aşağıya doğru. Yay baskı yapmaya başlıyor. Yay baskı yapmaya başladıkça buradan pimler yukarıya doğru çıkmaya başlıyor zaten. Yay bastı şu anda. Bu kadar yeterli. Robotun ayağını kapatıyorum. Kapattım. Buradan açtığımız sıfırlama sayfasını P M O'u, P M O ve off yapıyoruz. Sıfırlama sayfasını kapattım. All'a basıyorum, kaydediyor. Yani buradaki sıfırı buraya geçirecek şimdi. Bastım, geçirdi. Ondan sonra referansı aldım. Parçayı tuttuğum parçayla yukarı çıktım. Kafayı düzelttim tekrar. Buradan geliyorum. Load, work load'tı bu. Making load. P M O diyorum. Yaklaşıyorum. Sıfırlama sayfasını açtık yine. Güvenli bir yerden, güvenli bir yere geldikten sonra buradan artık aşağı iniyorum. Yani çok geriden aşağı inmeye kalkarsanız robotu bindirirsiniz. Burası da zaten sabit sıfırlı. Ya bir önceki ayarda, ayardaki merkeze indi şu anda. Dıt etti. Bu benim için yeterli. Zaten merkezde. Kaçıklık olursa onu da buradan yukarı aşağı yapıp ayarlayabiliyoruz tekrar. Yaklaşıyorum. Ondan sonra tekrar yine yavaş moda aldım. Yavaşça geliyorum. Parçayı içeriye doğru sokuyoruz.
Ayağı açıyorum. Ayak yasladı. Ondan sonra P M O ve off diyorum. All diyorum. Onu da kaydetti. Ayağı sıktım. Mal yere düşmesin diye. Geri çıkıyorum. Şimdi bağladığım malı söktüm. Şuradan bitmiş parçalardan alalım bir tane. Ayağı bitmiş parçayı bağladım. Buradan Machine Unload'ı seçiyorum. Unload sökme. Load bağlama, unload sökme, tamam mı? P M O diyorum tekrar. İniyorum aşağı. Öttü. Yanaşıyorum. Geldim. Bu sefer ayağı sıktım yine. Yakaladı parçayı. Buradan ayağı açıyorum. Yani tezgahın ayağını açtım. P M O ve off diyorum. All diyorum. Bunu da kaydettim. Geriye doğru çıkıyorum şimdi. Geriye çıktım güvenli mesafeye. Yukarı geliyorum. Buradan geldim. Work unload. Bitmiş parçayı magazine bırakma. P M O diyorum. Geliyorum tekrar geriye. Bu geri gelme işlemini referansa çıktıktan sonra yapıyoruz. Kafayı düşürdüm tekrar. İniyorum aşağıya doğru. Bu yeterli. P M O ve off diyorum. All diyorum. Şimdi parçayı bırakmadan tekrar yukarıya çıkıyorum. Buradan quality. Buraya geliyorum. P M O diyorum.
Buranın üstüne geliyorum. Birazcık aşağı inelim. Malı çok yukarıdan bırakmasın. Böyle iyi. Malzemeyi bıraktırayım buraya. Bıraktırdım. P M O off diyorum. All diyorum. Kaydettik. Geriye çıkıyoruz. Ondan sonra robot tuşunu kapattığımız zaman bu robotun ayarı tamam olmuş oluyor.